Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi?
Kaçma kaçma, çıkma oradan. Destiny şimdi ben de hazır. At bana direkt kafamı yükselteceğim.
Çıkar da görek.
Birli başla. Kafama Eko.
İn misin cin misin?
Kür çevirdin. Vur. Aldım onu.
Sadece ölüler görür.
Kanka. Mage atla çıksana. Atla çık, atla çık, atla çık. Mama beni çekersin Sejo.
Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Dön direkt arkadaki Quaresma. Başla. Sür sür üstlerine. Sür sür. Direkt oraya Z'den tarasana. Doğru. Z'den tara. Sap çevirdim bir tur. Hiç çakal. Kafana Eko. Vur dörde kadar. Z'den vur. Aldım bir tur. Beni oynatırsın Sejo. Sejo sürekli arka oynat. Arka oynat. Attım Mece çık. Atla çık, atla çık Mece. Hemen kafanı solda biri. Kes ası. Kes ası kes. Dön şimdi üstlerine. Sağ direkt gelişlerine Eko. Vur. Vur Eko. Vur Eko. Vur Eko. Hemen en soldaki bir tut. Parazit dur. Devam ediyorsun. Yeni bir Malis de. Kes onu. Hemen Price'ın tut.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil.
Süper düştü. Ortada. Sap çevirdim bir tur. Kür çevir. Aldım ben onu. Sıkıntı yok. Desterim ben de hazır.
En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
At direkt kafama Eko. Vur. Dörde kadar vur. Hemen bir tutun ardına. Paraziti.
O çocuğu hatırlıyorum.
960 aldım. Kür çevir. Hemen sağdaki bir okçu tutsana.
Omar aşiretinden.
Bir asaslar koş direkt ona yaklaş.
Aşiretten kaçanlar türkücü olur.
Maris'ti kanka. Mage'in kafasına. Maris Parazit. Sol direkt Eko.
Mafya olmaz.
CC'nin kafaya doğru. Kür al. Kür al, kür al.
MİTO'ya gittiğini anlamadın mı?
Bekle. Kür al.
Sibop!
Vur. Vur direkt dörde kadar. Doldururum ben. Kür lazım. Kür lazım. Acil kür lazım. Desterim ben de hazır. At çık saplı bir tur arkana. At çık, at çık. Metod oynat. Metod oynat. Mamo metod kür. Metod kür. Dön direkt arkana. Hemen başlasana. Şakıra şakıra paraziti. Sol direkt Eko geldiği gibi hazır. Vur. Dörde kadar vur. Kalkan çıkar. Kalkan doldururum ben. Kür çevir. Kür çevir. Kür. Kür. Işık tek. Vertigo tek. Doldurum. Desterim işte hazır. Atlı çık. Sejo hemen ters al. Sejo ters al. Sejo ters al. Al Sejo tersi. Kenan da alsın. Al. Sağ direkt Eko.
Delikanlı olun lan!
Vur.
Soru soracaksanız gözümün içine bakıp sorun.
Vur. At meci sonra çık. At meci çık. At meci çık. At meci çık. At meci çık.
Bizim verilmeyecek cevabımız yok.
Koş direkt ben de sonra. Koş ben de. Koş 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 bekleme. Yürür üstlerine. Yürür.
İstanbul'un sisiyle sırrı 2 dakikada dağılır oğlum.
Amına koyduklarım. 3 kişi kaldınız. Birden başlasana. Soldaki tanecik kes yiyeceğiz. Kes.
Göğsümden sık da vuruşmuş olalım.
Tamam dön arkandaki. Süper.